Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Ay Müge Anlı bu hiç sorulmasın.
Niye abla?
Mükemmel bir sonuç şey. Program yapıyor yani. Esra Erol biraz bazen yanlı gibi geliyor bana. Yani hep kadınları yüceltiyor. Kadın da olsam. <laughs> Erkekleri hep böyle yere vurmaya çalışıyor. Yanlış yapıyor Esra Erol. Müge Anlı ama çok harika.
Arada kadınları da mı yere vursun?
Tabii vursun. Kim suçluysa o vursun.
Teşekkür ederim.
Yani.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Esra Erol. Çünkü daha faaliyetli.
Evet.
Onun için.
Müge Anlı faaliyetli değil mi?
O ondan daha şeydir.
Kaybolsanız bulmaz mı Müge Anlı sizi?
Efendim?
Müge Anlı kaybolsanız bulamaz mı?
Olabilir.
Ama Esra da bulur diyorsun.
Esra da tabii.
Müge Anlı mı Esra Erol mu diye soruyoruz abla.
Müge tabii ki. Türkiye'nin gerçeklerini yansıtıyor.
Esra Erol?
Esra Erol'da biraz ahlakın çürümüşlüğünü görüyoruz. Tabii ki Esra Erol'u beğeniyorum kişi olarak, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Türkiye'deki ahlakın çöküşünü, çürümüşlüğünü görüyoruz. Ama Müge bambaşka bir program.
Teşekkür ederim. Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Müge Anlı. Şimdi Esra'yı da çok seviyorum ama Müge Anlı farklı, Esra farklı. Esra öyle cinayet falan aramıyor, bulmuyor. Öbürleri çok hep anlaşılmış şeyler. Ben onları sıkılıyorum, seyretmiyorum bile. Selam söylüyorum onlara. Ama Müge'deki bazı şeyler, bir de çok şey yalan olduğu meydanda be çocuğum.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Esra Erol. Beğeniyorum, hoşuma gidiyor.
Seviyorum.
Her yönden seviyorum.
Şimdi izlemeye mi gidiyoruz abla?
Sever. Gideceğiz de benim bugün işim var.
İşim var. Yoksa izlerdim diyorsun.
Tabii her gün izliyoruz.
Her gün izliyoruz.
Her gün izliyoruz.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Hiçbiri. Yok, istemiyorum hiçbir. Beğenmiyorum.
Siz hanımefendi. Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Müge Anlı. Daha başarılı buluyorum. Daha gerçekçi buluyorum. O yüzden.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Ya ikisi de başarılı. Müge Anlı daha başarılı. Daha başarılı.
Biraz sert yapısı olduğu için.
Evet.
Anlı mı Esra Erol mu?
Müge Anlı tabii ki de.
Neden Müge Anlı?
Ya daha net konuşuyor bence. Açık konuşuyor. Açık sözlü kadın net yani. Doğru konuşuyor. <laughs> Ama haklı yani.
Nasıl haklı? Bağırıyor.
Ya. <laughs> Ama haklı bağırıyor. Kadın güzel konuşuyor. Yani ben onu izlerken zevk alıyorum.
Esra Erol?
Yok fazla. <laughs> Almam yani, ne yalan söyleyeyim.
Ablam Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Müge Hanım.
Müge Anlı. Siz de Müge Anlı.
Net ve kısa konuşuyor yani.
Gerçekleri söylüyor.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Valla ben Müge Anlı'yı da seviyorum. Esra Erol'du ama Müge Anlı biraz daha böyle baskın karakter olduğu için onu daha çok seviyorum. Evet.
Sizin var mı hanımefendi?
Müge Anlı.
Neden Müge Anlı?
Yani her şeyi buluyor. <laughs> Kaybolsak bulur. <laughs> Ne diyeyim?
Sen kaybolsan bulur musun?
Bulur.
Esra Erol.
Neden Esra Erol?
Bilmem, kendisini seviyorum.
Esra Erol mu Müge Anlı mı?
Esra Erol. Müge Anlı bazen çok sinirine hakim olmadığı için biliyorsun programda neler şey yapıyor, evet. Ama şey Erol'u daha iyi yani.
Daha yumuşak.
Evet. Daha yumuşak, daha programları daha da sevimlidir. Evet.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
İkisi de. İkisi de.
Birine oy versek.
İkisine de veririm.
Gel abla.
Müge Anlı. Müge Anlı.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Müge Anlı. Onu daha çok seviyorum.
Evet.
Gündüz sabah kuşağında da izliyorum. Onu daha çok seviyorum.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Esra Erol.
Neden Esra? Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Esra'yı.
Neden Esra?
Öyle.
Seviyoruz.
He.
Neyini seviyoruz?
Her şeyi seviyorum işte.
Evet.
Ha, Müge'yi istemiyorum.
Niye? Kızıyor mu?
Kızıyorum.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
İkisini de çok seviyorum vallahi.
Hangisini daha çok beğeniyoruz?
Vallahi Esra Erol'u da beğeniyorum, Müge Anlı'yı da.
Kime oy veririz?
İnşallah başkanımıza.
Yok. <laughs> Başkanımız kim? AK Parti.
Evet.
Ablam <laughs> Müge Anlı, Esra Erol. Kime oy veririz?
He onlardan he. He ikisini ayıracaksın yani. Müge Anlı. Evet.
Neden?
Müge Anlı her derdimize derman oluyor. Bütün vatandaşların her şeyini çıkarıyor, koşuyor. Allah razı olsun.
Tabii ki Müge Anlı. Daha gerçekçi.
Evet.
Daha çok seviyoruz. Yok pek izlemiyorum.
O da doğruları buluyor, gerçekleri buluyor.
Buluyor ama pek aram yok. Müge Anlı sabahları tabii ki her zaman izliyoruz.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Müge ile Esra'yı. Esra.
Neden Esra?
Müge de Esra da ikisini ayrı demem yani, ikisi de cesur.
Siz abi Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Ben de Esra olsun, beraberiz.
Esra Erol daha mı iyi?
Daha iyi.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Müge Anlı.
Neden Müge Anlı?
Bilmiyorum. <laughs> Seviyoruz tabii.
Seviyor muyuz? Müge Anlı mı Esra Erol mu?
Esra Erol.
Nedeni var mı abla? Sağ olun.